Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ablamla doksan dokuz gece hayatta kalma oynayacağız. Abla şu beni bir yere götürüyor. Gelsene lan.
Sen gel gerizekalı.
Heh, sıçtık.
Hmm. Değil. Önüme geçme.
Ananı.
<gasps>
Üf, gittiler, neyse gel.
Ben çıktılar.
Sen git o onu yüzde yüz yap. O o şeyini. Kafamı geçme.
Sen e, mal, mal onu açma, onu açma.
Ee bu ne ya? Niye?
Onu açarsan çok yağmur yağar.
Gerçekten mi?
Yemin ederim.
Ananı.
Öyle söylediler.
Açtım bu arada.
Allah belanı.
Ana, onu açınca yağmur yağıyor.
Acıktım.
Ben de acıkıyorum yavaş yavaş.
Bandaj buldum. Bandajı ikide bir ben e, seni kullanıyorum.
Sanırım ki tüm bandajları ben senin üzerinde kullanıyorum.
Sanırım.
Aynen kanka yani ve bunu bile bile hala bana söylüyorsun ki tüm bandajları senin üzerinde kullanacağım.
Abla çabuk şey yap. O, odun getir.
Odun iki tane tamam. Bir tane yemek yiyeyim.
İki tane değil, sekiz, dört.
Açlıktan geberdim.
Yesin gerizekalı.
Yiyorum aşkım.
Gel.
Hayda tüccar geldi.
Dur ben sandık açayım.
Sen git bir bana şey yapsana.
Ne?
Ee, işte
Şu an kurt öldürüyorum.
tamam öldür aşkım.
Aşkım demem lazım.
Neden aşkım?
Hmm, bok.
Neden? Neden? Şeker aşkım.
Hadi beşinci gün gelsin, yani dördüncü gün gelsin. Ee, o şey kurbağaları kurtaralım. Dur.
Kurbağa?
Kurbağa, kurbağa oluyor ya ikinci bandaj.
Buldun mu?
Evet.
Açlıktan ölmek üzereyim ve bandaja seviniyorum.
Ne yapayım?
Gerçekten benim ağlamı,
Aldım nerede?
sı, <laughs> aklımı,
Raf yapsana.
tımı aşkım.
<gasps> Sivrisinek var.
Ne oldu aşkım? Ay bir şey olmaz ya aşkım.
Öldürecek bizi.
Bir şey olmaz aşkım.
Öldürecek.
Bir şey olmaz aşkım.
Vuracak.
Bir şey olmaz aşkım.
Ayağımın altına sürmüştü bir defa.
Bir şey olmaz aşkım.
Oldu oldu.
Vallahi ağzına edeceğim ha şimdi.
<gasps> Gerizekalı orayı nasıl görmedin sen?
Anam. Nereye?
Çabuk ee,
Rıf yapayım. Ne oldu lan? Yanlış koydum.
Ben şu an savaş.
Yanlış koydumsa hemen... Yanlış mı koydum? Bak gör, yanlış mı koydum abluş?
Evet.
Evet, tamam.
Lan beni takip etmeyin. Ne olur. Öleceğim.
Sıçtık. Beni bekler misin? Uzakta mısın aşkım?
Hayır.
Uzakta değilsin yani.
Bandaj al, çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel.
Bandaj alırsam sıçarım bu arada.
Neden?
Çünkü orada bandaj vurmak gerekiyor. Orada da diyorsun işte kurbağaya benzeyenler var.
Yok lan. Gerizekalı.
Açlıktan mı öldün yani?
Aa, hayır. Savaşıyor. Dur da yerlerine git.
Uzak. Ananın ağzına.
Beni al.
Aldım. Ay şu ayıyı seviyorum ya ben.
Ben de seviyorum. Abla koş. Beni almadan.
Seni almadan hiçbir yere gitmem.
Annem.
Mezara bile gitmem lan.
Mezara e, ben mezarda olsam
Ee, o zaman sıçarım yani.
beni alıp gider misin?
Hayır. Mezara değil. Pazara bile gitmem sensiz. <laughs> En normal <laughs> şey bu. <laughs> Akörü bu. Anan. Aç.
Neydi?
Benden geliyor.
Senden gelmiyor. Bana, bana da geliyor.
Vızıltı değil mi?
Evet.
Benim telefonumun sesi sana gelmiyor mu lan eşek sıpası?
Lan mal.
Hı.
Oyunun sesi o.
Oyunun sesi olmaz çünkü ben telefonumu sanırım çok kullanıyorum diye kafayı yiyor telefon, özür dilerim.
Hayır.
Değil mi? Ananı.
Hayır.
Demek sana da geliyor. Ağzına sıçtığım oyun. Bizim kulaklarımızın pasını mı boka döndürmek istiyorsun?
Şu an intikam almayı istiyorum. Ama alamıyorum.
Dur dur dur, ben de geleceğim. O ayıyı çok seviyorum ya.
Ben de.
Orada daş var, ey Zəhra. Ağay.
Ee, ananı. Of. Eee, kaç buradan.
Ne?
Aferin.
Necə?
Aferin.
Ay bala necə?
Bir də mənə deyirdi ki, mən hamısını sənin üstündə kullanacağım.
Vallahi elə şey deməmişəm.
Oh. Ayı, ayın şeye koyma ha.
Ne?
Bura koyma, öldürərəm səni.
O, yan, yanmağa.
Hə.
Niyə?
Ay mənim dostum. Ya da qoy. Ay, bir dənə deyəm, bir dənə deyəm bir şey göstərəcəm. Gözlə. Bir dənə ayı mənə ver.
Ha.
Gözlə.
Oldu.
Gözlə. İndi bura mahnı girməyəcəyik. Yəni bağışlayın, amma mahnı girməyi olmayacaq. Bir dənə, bir dənə yeməkdən, yeməkdən vermə.
Mənim də yeməyim yoxdur.
Nəysə, onda meyvə yeyəcəyik ayı.
<laughs> Niyə mən
<laughs> Hə, indi bunun ağzına belə tıxmalıyıq. Yatma da, yatma da, yatma da. Hə, hə, hə. A, oha, bu, bu, bu nədir? İndi bunu sürtləməliyik. Belə üstünə basanda olmur çünki belə deyil. Eləmə, eləmə ha, eləmə ha. Allahın dostu sənə vururum.
Nə oldu?
Aa, mənə, mənə. İçir eləmə, içir eləmə.
<laughs>
İçmə.
Ne?
yüz K bir tane o ayılı olan videoya göre biliyor musun kaç like gelmişti?
Yok.
Kız on K like gelmişti.
Kız on iki iyi.
Ay, ayıya yemek yedirdiriyor, bir şarkı koyduruyor shortslarda.
Ne oluyor?
Çok sevilmiş, çok şeker gözüküyordu diye herkes like atıyordu. Senin ben ta ablalığına.
Hayır, şeyimiz yok ya.
Neyimiz?
Harita.
<laughs> Oha, gerçekten haritamız yok lan.
Sıkıyorum ve ölüyor. Abla benim telefon yine öldü. Kendini kaybetti.
Neredesin aşkım? Aman aman.
Baba telefon.
Aa, o ya aklıma düştü ya.
Baba telefon. Oğlum olma. Baba telefon. Oğlum olma. Ya baba telefon.
Bir şey de var ya. E, şey ben bak.
Gəlin hər birini seçin.
Var benim yanımda havuç.
Ölürdüm.
Ya o ayıyı bir daha bulmak istiyorum. Çok şeker gözüküyordu oturunca.
O bir defa oluyor.
Ee, ben ayımı istiyorum ya. Senin gibi ablanım ben. Ne diyecektim ya ben? Bir de bir video var ya. Baba bak şey resim çizdim. Aa benim güzel oğlum resim çizmiş. O sırada resimde böcünün resmi olunca.
Yok.
<laughs>
Aa, baba. Şekil, baba baba. Şekil çektim. E, resim çektim.
Resim resim. Ha. Aa benim oğluşum resim mi çizmiş?
Oo. Yok.
Ha.
Aa, benim oğlum bir tane adamın ismini söylüyordu ya. Aa, benim oğlum ne güzel çizmiş.
Doğru babam ya.
Annem, babam ve oğlum bu kim? Baba benim, benim hayalim.
Bir dənə pulum var sən.
Ee, şimdi o böcü nerede?
Hey. Yok.
Ha, o böcü
Ben de öyle düşünmüştüm.
ha,
Ee, şimdi o böcü nerede?
a, tam yo elə demir de.
Arkanda.
Ee, yo yo.
Yo vallahi eleme o
Ee, ne, nasıl deyirdi? Senden nefret ettiğini söyledi böcü.
Yok, hep birinci belədir axı.
Mm-mm. Şey, e, bak resim çiz.
Böcü arkamda demişti axı.
Senden nefret ettiğini söyledi. Kanıtlayabilirim ama videoyu getirmeliyim.
İlknur.
Hı.
Axşam kömək eləməmişsin mənə.
Eləmişdim.
Yenə gələ.
Yok.
Ama
Niyə?
Eləmiştim çünkü.
Çünki sən məni sevmirsən. Niyə?
niye? İşte. <laughs>
Zəhra qızıma deyəcəm gəl yığ.
<laughs>
Arkadaşlar, kimin ikili lollipopu ağzına soktuğunu gördünüz?
Mı? Gelmediler tabii ki.
<laughs> O insan benim. <laughs> Lollipop düşkünüyüm ya ben. Günde iki tane lollipop yiyorum ve birini birini sabah yedim.
Allah.
Şimdi ikincisini aldım.
Hadi gel şu kurbağayı öldürelim. Çabuk ol. Ha ha.
Ee, ben ay ay ay
Ya sıçtık ya.
bizim şeyimiz de yoktu değil mi? Mızrağımız falan filan.
Benim tüfeğim var.
Ee, iyi. Çok iyi. Ben gidip sandık açıp geliyorum. Belki mızrak çıkar. Şöyle şunu.
Ben de burada mücadele edeyim değil mi?
Evet.
Bir söz diyeceğim.
Benim mızrağım var zaten.
Hı, o zaman çabuk gel.
E yani şeyim var.
Çabuk gel, çabuk çabuk.
Senin şeyin var zaten.
Peki deyin, buna baxırsınız.
Silahın. Bir tane sandığı açayım, iyi bir sandık.
Dünən elə sən yeri idi.
Bu ne ya? Tek bir takım çıktı.
İlknur, Zəhra.
Evet.
Bir televizor aç da.
Ee, televizyon ikimiz de benim oluyor. Video çekmeye de istiyorsan.
Niye?
Çünkü ne bir şey. Adı neydi? Bizi danışamıyor.
Hı.
Aha.
Açlık.
Bende de var.
Al onu sen ye. Bu arada ağzımda lollipop var iki tane.
Üç tane mi geldi?
Ne?
Üç.
Dört. Ha evet üç. Al ye onu.
İki kalp değil miydi?
Yo üç. Bazen iki oluyor, bazen üç oluyor, bazen dört oluyor.
Hayır, ben hiç e, dört ya da beş başladım.
Dördü gördüm ben.
Aha. Hı.
Şeyi açtığım için o yağmur geldi.
Hadi, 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 hadi. Hayır, olmaz, olmaz, olmaz.
Ölme ha. Al al al.
Ne?
Yemeği.
Yok, almış, aldım ben, yedim.
Ne çıktı?
Kürk kürkü.
Ve ben?
Ee, sen yok.
Ağzına. Ya.
Ya baba telefon, oynam olmaz. Ya baba telefon, oynam olmaz. Ya da şunu düzelt.
Neyi?
Ee, şunu.
Sonu düzelteyim.
Güzel.
Ben yemeklerle uğraşacağım.
Tamam. Altı tane ım, tavşan eti doyduruyor.
Altı tane tavşan
Evet. Ee, beş tane biftek de doyduruyor.
eti.
Evet. yirmi tane havuç doyduruyor.
Biliyorum, ben onları gördüm.
İki tane şey turşu.
Nasıl
Kim beni ısırıyor ya? Ya ben de diyorum kim beni ısırıyor?
Kime sürüyor? Kimse.
Şeyler.
Ne?
İşte bu bunlar.
Ne? Ha.
Kurbağa.
Haritamız yok mu? Harita yapsana.
Sen yapsın anne. Aşkım.
Benim odum yok.
Bir kaz. Üç oldum bir ananın. Buldum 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 şeyi.
Neyi? Ben seviye bir yapmak istiyorum. Oltamı.
Seviye bir. Ben de seviye bir.
Ya. Aynen aynen. Bakayım.
Hücum versin düşübdür.
İşte burada.
Ha. E, seviye iki yapmak istiyorum.
Nədir? Hələ görə mən sənə
Ha. O nasıl oluyor?
Ayda da yazıbdır.
O e, altta bir seviye yazıyor ya.
Evin var, Pəri Afət unutayım,
Ha.
Bir level.
Afət unutayım.
E, onun şey o, o dolunca ve o parıldıyor parıldıyor şeye hazır demek.
Ayrı yaxşı. Uşağa and olsun ayrı yaxşı gəldi onlar.
Balık tutuyoruz ya.
Şəkər Perisi ələsyanı elə bücürə həsiyət.
Sandal sofası mı lan bu?
Buldum.
Yediyin yerdən.
Ayda burayı rahat konuşamıyorum ya. Neyse. Gel ablacığım buraya ateşin yanına. Yanıma gel.
Evet.
Ee, videoyu kapatalım artık.
Bye bye.
Evet. Bay bay arkadaşlar. Videoyu kapatıyoruz. Video bu kadardı. Bay bay.